Merhaba sevgili dinleyicilerim. Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Ramazan geleneklerinden bahsediyoruz, devam ediyoruz. Ee, şimdi Müslüman ülkeleri içinden Arap ülkelerindeki örf, adet, Ramazan geleneklerinden bahsediyoruz. Bunlardan biri kadim ülkelerden biri olan, büyük coğrafya olan Mısır'da bir adetten bahsedeceğiz. Mısır'da bu bizim yıllardır kullandığımız bu gemici feneri denen seyyar fenerler var biliyorsunuz. Bunlar fanus diyorlar buna. E, bu Ramazan ayında e, bütün yollara, sokaklara asılıyor. Tabii şimdi elektrik var. E, elektrik, onlar belki o lamba şekline yapılıp e, elektrikler asılıyor. Yüzyıllar boyu elektriğin henüz icat edilmediği yıllarda bu fenerler, e, şekli, buralara fanus dediğimiz fenerler sokaklara asılmış, aydınlanmıştır. Bizim hani kandil gecelerinde minarelerin kandillerle aydınlatılması, süslenmesi, camilerin süslenmesi gibi e, olmuştur. Bunu ne yapıyor? Çocuklar bu fenerleri e, alarak if, sa, e, teraviye giden karanlıkta gece teraviye giden insanları önüne düşerek onlara yol gösteriyorlar. O yollarını aydınlatıyorlar. Bunun sayesinde bu vesileyle bir bahşiş, e, bir miktar hediye alıyorlar. Yani bizim e, bugün belki buna bir ihtiyaç olmasa da bir gelenek, nasıl bizim davula ihtiyaç olmadığımız halde Ramazan'da sahurda hala davul çalınır, amaç bir bahşiştir, bir kazanç, bu Ramazan'ın bereketinden faydalanmaktır. İşte bu da böyle bir gelenek ve bunlar devam ediyorlar. Peki bu nereden çıkmış böyle bir gelenek, e, böyle bir durum? Fanusun çıkış hikayesi şöyle bahsedilir. E, Fatimi Devleti var biliyorsunuz, e, dokuz yüzlü binli yıllarda Hazreti Fatıma'ya nispeten e, ona e, izafeten bu isim verilmiş. Mu, Muiz isimli halifesi var. Kahire'ye çıkıp geliyor. Mısır'ın şu anki başkenti olan. Ne zaman? O gün Ramazan'ın beşinci gecesi. E, halk onu karşılamak için karanlık ne yapıyorlar? Tahtadan kutular yapıyorlar. Mumları içine yerleştiriyorlar ve o mumlarla e, onu e, halifeyi karşılıyorlar. Yani yollarını aydınlatıyor, onun yolunu karşılıyorlar. Hoş geldin çekiyorlar. E, ve bu e, adet oradan yayıldı ve bu da fenere dönüştü. Bu şekilde bir gelenek oluştu, adetleşti deniyor. Yüzde yüzünü bilmiyoruz da bir rivayet bu şekilde. Birleşik Arap Emirlikleri'nin şöyle bir örfü, adeti, geleneği var. Hak el la ilah, la ilahe değil, la ilah diyerek bir gelenek var. Ee, bu gelenekte Ramazan'ın on üç, on dört, on beşinci gününde <clears throat> çocuklar dualar ve şarkılar söyleyerek e, kapı kapı dolaşıyorlar. Şeker topluyorlar. Yani işte Türk Cumhuriyetlerinde olduğu gibi ya da bizim e, memlekette dediğim Erzurum örneğinde olduğu gibi. E, bu onlarda da böyle bir adet var.
Irak'ta ise Irak Ramazan ayına has bir oyun eğlence var. Biraz bize size tanıdık gelecek. Mihbes denen e, bir eğlence, yani mihbes yüzük, yüzük oyunu. Ne yapıyorlar? İki grup erkekler toplanıyorlar. E, bir grup grubun içinden birine yüzüğü veriyor. E, karşı takımdakilerden takımdakiler ise içlerinden bir temsilci seçiyor. Bu temsilci yüzüğün kimde olduğunu bulmaya çalışıyor. E, ve bundan nereden faydalanıyor? E, o kişilerin davranışlarından, tavırlarından, jest ve mimiklerinden e, ta, karşı takımdaki yüzüğün kimde olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Biliyorsun bizlerde de böyle bir bazı adet vardır. E, oyun kahvelerde, kışın bazı yerlerde oynanır. Bize ne yapılır? İşte e, tepsinin üzerinde sekiz on tane fincan vardır. Fincanlardan birisinin içine konur. İşte karşı takımdakiler de o hangi fincanda olduğunu işte bir defadan, iki defadan, üç defada e, üç hakkında bulması gerekir. İşte bulamazsa kaybeder gibi. İşte bunun bir benzeri. Bir ara bu o kadar tutmuş ki e, resmi turnuvalar düzenlenmiş bununla ilgili olarak. Böyle bir adetleri var. Fas'ta ise e, yedinci yüzyıldan beri devam eden bir gelenek var. Nafar e, denen bir grup var. Bunlar geleneksel kıyafetleriyle e, dolaşır e, ve halkı sahura kaldırırlar. Hani bizim şey gibi, e, aynı Ramazan davulundaki görevi yerine getirirler. Ve e, bu gelenekte de e, o korna gibi işte ne bileyim sesli, e, üflemeli bir çalgıyla e, milleti, halkı, Müslümanları e, Ramaz, e, sahura kaldırma e, görevini yerine getiriyorlar. Onlarda da öyle bir adet var. Yemen'de ise şöyle bir adet, bir gelenek var. E, bu halk e, Ramazan'ın ilk günü öğle namazında camilere doluşuyor. Yani öğle namazında e, camilerde namazı kılıyorlar e, ve namazdan sonra çıkıp erkekler gözlerine sürme çekiliyor. E, bu e, biliyorsunuz erkeklerin gözlerine sürme çekmesi sünnettir. Peygamberimizin sünnetidir ve bu Yemen'de bu bin yıllık gelenekmiş. E, ve burada bu sürmeciler var. Yani bu işin uzmanı olan kişiler var. Sürmenin göze görmeyi kuvvetlendirdiği, bakteri öldürdüğü e, bildiriliyor. E, bu bizlerde bu adet gelişmemiş. Zannederim bu sıcak memleketlerle ilgili sıcağın aşırı verip gözü işte gözü alıyor diyoruz ya, göremez hale getiriyor. Onu kırmanın yolu gibi e, ışığın parlaması göze vurup şeyin parlamaması gibi. Hani şeyde de vardır da askeriyeler filan Operasyonda sıcak yere giderken ne yaparlar? Yanaklarına, bu şey, alnlarına şey sürerler. E, parlamasın e, siyah bir şeyler sürerler ki o ışık vurup parlamasın, karşıya işaret vermesin, görmeyi engellemesin. Allah-u Alem bir de bunun gibi bir durum. Ve bu her zaman yapılabilecek bir şeyken neyse onlar böyle bir adet geliştirmişler. Ramazan'ın ilk günü camiye doluyorlar. Ee, öğle namazına gidiyorlar, namazdan çıkıyorlar ve camide sürüyorlar. Bu işin uzmanı olan kişiler yapıyor. Normal her zaman yapılabilir bir şey. Ve e, Yemenliler işte Ramazan ayında gelirken bizim nasıl temizlikler yapılıyorsa onlar da evlerini boyuyorlar veya duvarlarını yıkıyorlar. Camilerin halılarını değiştiriyorlar. Şöyle bir adet de varmış. E, canım ne ister günü varmış. Canım ne ister günü şu, e, Ramazan'dan önce e, canım ne ister deyip belli bir günler belirliyorlar. Gün veya günler belirliyorlar. E, Yemenliler istedikleri her şeyi yiyip içiyorlar. Ramazan'a daha enerjik, daha kuvvetli e, girmeye çalışıyorlar. Yani böyle zayıflamış, düşmüş halde daha kuvvetli, daha istekli, daha sağlıklı olarak girmeye, enerji toplamış olarak girmeye çalışıyorlar. Bu yüzden ne istedim günü diye böyle ilginç bir gün var ve bunu o gün her istediğini imkanları ölçüsünde yiyorlar. Ee, böyle de bir adet, böyle bir şey var. İşte e, Tunus var. Tunus'ta da Arap saydıklarımızdan böyle bir ilginç bir özellik de bizde olmayan, evlenmek isteyen gençler için Ramazan'ın ilk yarısında, yani ilk on beş gününde nişan organizasyonları düzenleniyormuş. Oysa bizde nedir? Herhangi bir şekilde hani Ramazan'da düğündür, sünnettir, merasimdir, böyle şeyler yapılmaz. Zaman dardır, ibadet mevsimidir, uygun olmaz deriz. E onlar ise tam tersine Ramazan'ın ilk on beş gününde, ilk yarısında e, evlenmek isteyen gençler için nişan, düğün değil de nişan organizasyonları yapılıyormuş. Ve bunların sonucu olarak da e, nişan yapıldıktan sonra Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi, yani bizim Kadir Gecesi olarak kutladığımız gecede, bu zaten yabancı olduğumuz bir şey değil. Erkek tarafı kız tarafına El Mevsim isimli bir hediye paketi, böyle özel hazırlanmış hediye paketi götürüyor. Ha, bizde de bu adet zaten var ama bayramda, ama kandil gecesinde, bu gecede. E, Tunus'ta diğer Müslüman ülkelerden farklı olarak Ramazan ayı Kur'an ayı ya, burada daha fazla Kur'an'a önem veriliyor. Ne yapılıyor önem verilip de? Camilerden, minarelerden sürekli Kur'an okunuyor.
Bununla yetinmiyor, e, güzel Kur'an okuma yarışmaları düzenleniyor. E, ya da Kur'an'ı ezberleme, güzel ezberleme, tam ezberleme, doğru ezberleme yarışmaları yapılıyor. Bununla ilgili büyük organizasyonlar gerçekleştiriyor. Halk e, saatlerce camilerde bulunuyor. E, daha önce de söylemiştim. Arap ülkelerinde, Mısır, özellikle Mısır ve benzeri ülkeler, Arap ülkelerinde e, insanlar radyo başına, televizyon başında ya da camide canlı olarak saatlerce Kur'an dinleyebilirler. E, otururlar o hafızın, e, karinin e, bir yarım saat, kırk beş dakika, bir saat daha fazla o, okuduğu Kur'an'ı dinlerler huşu içinde. Ama biz ne yaparız? Biz toplum olarak, millet olarak uzun süre okumaya ne hikmetse dayanamayız. Yani okum, karşıda okuyor, biz dinliyoruz. Hele camide ise e, bir aşır okuduysa, aşır dediğimiz ondan gelir, on ayet anlamındadır. Genelde biz yarım sayfa aşırları, ezberleri okuruz adet gelenek olarak. E, bu yarım sayfayı geçtiği zaman hep birbirimize bakarız, e, hocaya bakarız. Ne zaman bitirecek, ne zaman sadakallahu azim diyecek, ne zaman gideceğiz. E, birbirimize acaba bakarız, birbirimize cesaret alıp çıkmayı deneriz. Hoca bir sayfaya geçmişse kesin gideriz. E, ya o da o, azami on beş dakikaya geçmez ama e, bir sayfayı aşmış, ikinci sayfaya da geçmişse birer ikişer, e, hele ki bu da e, namazdan sonraysa birer ikişer çıkar gideriz. Namazdan önce ise habire gözüne bakarız. Yani ezan okundu, haydi namaza geçelim. Vaktimiz var, işimiz var, gücümüz var. E, işte şu bizi beklemekte deriz. E, oysa ki ne kaçan var ne göçen var. Ha, bu işi gücü olan dışındaki insanlar için de e, geçerli maalesef. Birçoğu için, herkes için demeyelim. Maalesef e, böyle ahvalimiz var. İşte Arap ülkelerinde ise bu e, anlamının bilinmesiyle ilgisi olmasa gerek. E, dedik ki saatlerce radyodaki, televizyondaki e, Kur'an okumayı dinlerler e, veya canlı olarak camide veya herhangi bir organizasyonda bir hafız, bir kari okumaktadır. Onlar da dinlerler. İşte Tunus'ta bu daha yaygın, daha organize bir şekilde devam etmekte, canlı bir şekilde coşkuyla Kur'anlar okunmakta, okunan Kur'anlara organizasyonlar yapılmakta, yarışmalar yapılmakta. Halk, insanlar, gençler işte hafızlığa, güzel Kur'an okumaya teşvik edilmektedir. Bizim okularım, okumalarımız bireyseldir. İşte bizde her ülkede olduğu gibi mukabele okur, insanlar oraya gider ve oradan takip ederler. Ee, bu konuya devam edeceğiz diğer ülkelerinkine, ülkenin örf, adet, geleneklerine. Şimdilik hoşça kalın. Allah tuttuğun oruçları kabul makbul eylesin.